Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Bugün sizlerle çamaşır makinesinde battaniye nasıl yıkanır diye göstereceğim. Ben nasıl yapıyorum en azından onu göstermiş olacağım sizlere. Yapmak isteyenler için fikir olur. Bu evimde suyum kartlı olduğu için ve küvetim olmadığı için normalde ben onları küvete batırır, orada bir güzel çiğnerdim. Öyle tertemiz yapardım onları. Ama burada yapamıyorum, küvetim yok, suyum kartlı, suyumu bol bol kullanamıyorum. O yüzden de bu eve geldiğimizden beri de çamaşır makinesinde yıkamak zorunda kalıyorum. Şöyle de battaniyemi <laughs> göstereyim. Bu battaniyem sanıyorum 20 senelik bir battaniye, belki de daha fazladır bilmiyorum. Şimdi makineye koymadan önce ben ne yapıyorum? Çünkü üzerinde böyle saçlar falan var ya, bakın. Bu topluyor bunlar böyle. Bir güzel saçları, maçları, her bir şeyleri topluyor. Onu makineye koymadan önce üstünden elbise fırçası ya da böyle halı yıkama fırçaları vardır ya, onlarla o saçları alıyorum. Çünkü makinenin içinde o saçlar falan böyle top top düğümcük düğümcük oluyor. Bu yünlerine takılıyor. Ondan dolayı da ben nasıl yapıyorum onu göstereyim sizlere. Bilenler bildiği şekilde yapabilir. Ben bilmeyenler için gösteriyorum her zaman olduğu gibi. Yere koyamayacağım için şurada hemen üstten üstten yapacağım. Onu da size göstermeye çalışacağım. Mesela evinizde hani kediniz, köpeğiniz bir canlı yaşıyorsa ne yapıyor? Tüyleri falan geliyor. İşte saçlarımız dökülüyor. Bütün ne varsa topluyor dediğim gibi. Şu şekilde benim elbise fırçam var. Dediğim gibi normal halı yıkama fırçası da olabilir. Ya da ne yapabilirsiniz? Yani bu tarz şeyiniz yoksa elektrikli süpürgeyle üstünden makineye koymadan önce katlı bir şekilde süpürdüğünüz zaman o tüyleri, saçları falan toplarsınız. Yani o üzerindekileri temizleyin, o şekilde atın. Şimdi ben bunu şu şekilde hafif ucunu ıslatıyorum. Daha iyi toplasın diye. Tüyler mesela bakın aşağıdan yukarı doğru tam tersini veriyorum. Şimdi ben böyle göstereyim size. Şu şekilde yaparak üstündeki işte saç, tüy ne varsa onları alıyorum. Yani size göstermek için böyle yapacağım da. Her tarafını bu şekilde yapıyorum. Yani yapmazsanız dediğim gibi üstünde kalıyor. Yani bakın tüylerin tam tersi. Tüyler ne yaptı? Havalandı hepsi. Böyle yaparsanız almıyor. İçinde falan varsa onlar kalıyor. Islattığınız zaman da bunun üstünde kalıyor hepsi. Yani şunu şurada hızlıca bir yapayım. Yani bu şekilde yapacağız.
Yerde halılar falan yok yalnız. Bu arada yere yapıyorum, haberiniz olsun. Hani demeyin bana banyonun içinde niye yapıyorsunuz diye. Şimdi video çektiğim için başka başka yerlerde gösteremem sizlere. O yüzden böyle. Ara ara ucunu ıslatın. Kuruduğunu düşündüğünüz zaman bakın. Görüyor musunuz bilmiyorum ama üstünde bütün saçlar falan kalıyor. Sonrasında makineden çıktıktan sonra onları temizlemekle uğraşmaktansa makineye atmadan bu şekilde yapın. Mis gibi. Yani normalde elde yıkadığınız zaman da bunu yapmanız gerekiyor. Çünkü o saçlar üstünden çıkmıyor. Yani ben battaniyelerimi hep böyle yaparım. Bundan da ara ara temizlemek lazım. Tekrar üstüne yapışıyor. Bunlar ne diyor? Diğer şeylerdeki gibi makinede yıkamayın diyor. Ama olmayanlar için, yeri olmayanlar için ne yapıyorsunuz? Mecbur kalıyorsunuz. Makineden çıktıktan sonra asması da bunlar da yine her zamanki gibi önemli. Böyle şeylerde yıkamalara dikkat ettiğiniz zaman, makinenin işte deterjanlarına dikkat ettiğiniz zaman, ha elde yıkamışsınız, makinede yıkamışsınız, değişen hiçbir şey olmuyor. Çünkü zarar vermeden yıkıyorsunuz. Yani bilinçli olduğunuz zaman eşyanıza zarar vermezsiniz. Ama bilmeden hani yaptığınız zaman ne yaparsınız? Tüylerini de mahvedersiniz, her şeyi de mahvedersiniz. Zahmetli gibi gözükse de mecbur kalıyorsunuz böyle yapmaya. Çünkü dediğim gibi o saçlar çıkmıyor. Şöyle bakın. Üzerindeki saçları böyle topladım. Şimdi üstünde hiçbir şey kalmadı. Bu başta biraz zorlayabilir. Ama sonrasında zaten kolaylık. Makinede yıkanacak. Başka bir şey yapmayacağız. Şunları temizledikten sonra bir makinede nasıl yapıyorum onu göstereyim size. Makineye inmeden, benim makine 5 kiloluk olduğu için ilk başta nasıl makineye yerleştirdiğimi göstereyim. Kaça kaç bir battaniye. Şurasında yazıyor. 180'e 220 boyutu. Yani 5 kiloluk makinede bu boyutta bir battaniyeniz varsa yıkanıyor. Daha büyük makinelerde daha büyükler daha güzel yıkanır. O ayrı bir güzel tabii. Bunu böyle yaptım ya. Şöyle küçük küçük. Böyle yapıyorum makineye sığdırabilmek için. Burada bir göstereyim bunu. İçinde açtıracağım onu. Şöyle makineye girecek kadar ayarladım. Şimdi inelim şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi makinenin içine bunu bu top şeklinde yaptım gördüğünüz gibi. Benim makine küçük olduğu için böyle yapmak zorundayım.
Böyle bunu koyduğum zaman içinde açtırıyorum. Yani 5 kiloluk olmasına rağmen bu boyutta mesela pay kalıyor. Bayağı bir pay kalıyor. Bunu böyle yaptık. Şimdi deterjan olarak battaniyelerde sıvı tarzda bir şeyler kullanılması gerekiyormuş. Çünkü neden biliyor musunuz? Tüylerin içine deterjanlar girip orada durulanma aşamasında durulanmama söz konusu olabiliyormuş. Ondan dolayı da ben bu tarz battaniyelerimi Arap sabunu koyuyorum. Bir de ne yapıyorum biliyor musunuz? Çamaşır sodası koyuyorum. Hani tüyleri daha yumuşak olsun. Devirini her zamanki gibi bu tarz şeylerde sürekli düşürürüm. Yorgan yıkasam, yastık yıkasam, işte başka şeylerde nevresimdir vesaire, tüldür, yapısının zarar gördüğünü düşündüğüm şeylerde ben muhakkak devir düşürürüm. Yani 400'e indirmeyeceğim, biraz daha sıksın. 500'de devirimiz olacak. Şimdi genelde ben sentetik 30'da yıkıyorum. Battaniyeler 30 derecede yıkanması gerekiyormuş. En fazla hani taş çatlasın 40 diyeyim ama 40'ta zarar görme olasılıkları daha yüksekmiş. Ya yünlü soğuk yıkanması gerekiyor ya da dediğim gibi 30 derecede. Sentetik 30'da, devir 500. Şimdi deterjan, sıvı deterjanınız varsa sıvı deterjanla normal çamaşırlarınızda işte ne kadar kullanıyorsanız bir kapak mı iki kapak mı o şekilde koyma yapabilirsiniz. Ben sıvı deterjan kullanmıyorum. O yüzden içinde deterjanın kalmaması için şöyle bir kabın içinde ben deterjanları eritiyorum. Hani sıcak suyun içinde tozlar kalmasın. 30 derecede şey yapmıyor. Deterjanlar böyle tam çözünemiyor. Ondan dolayı da ben şunun içinde, bakın şimdi nasıl yapacağım. İlk önce sıcak su koyayım. Yani sıcak su dediğim normal işte çeşmeden akan sıcak su. Şöyle mesela şu kadar koydum ya. Yani deterjanı sadece eritmek için. Nasıl diyeyim size, elinizin gireceği kadar sıcak bir su. Bunu yapmak gerekiyor mu? Dediğim gibi sıvı deterjanınız varsa yapmayın. Sadece Arap sabunuyla da bazen yapıyorum. Ama bu biraz kirli. Ondan dolayı da çamaşır sodası koyacağım ki o tüyler eski kıvamına gelsin. Çamaşır sodası şu. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde yarım çay bardağı çamaşır sodası koyuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu suyun içine koyuyorum bunu yavaş yavaş. Onu eriteceğim şimdi. Çünkü Arap sabunu koyacağım için aynı göze konulduğu zaman zaten taşlaşma yapıyor. Haberiniz olsun. Ondan çamaşır sodasını eritiyorum. Bir de içinde kalıntı halinde kalmasın diye. Güzelce karıştıracağım onu şimdi. Çamaşır sodası böyle koyu renk battaniyelerde rengini korumak için de çok iyi. Hem yumuşatma bakımından da çok iyi. Arap sabunu da zaten temizliyor. Çamaşır makinesinde kullanılan türde çünkü arkasında o şekilde yazıyor. Köpürme falan yapmıyor. Bakın bunu erittim böyle. Gördüğünüz gibi eridi.
Suyu alsın. Çamaşır sodasını dökelim. Bakın iyice çözündü bu. Suyu alıyor. Bunu koyuyorum. Öyle gitti. Şimdi suyu alırken buna bir kapak Arap sabunu koyacağım. Sadece mesela 2 kapak Arap sabunuyla da yıkıyorum ama dediğim gibi bunu biraz eski haline döndürmem gerekiyor. Ondan çamaşır sodası koyuyorum. Buna muhakkak bu tarz şeylere çocuk battaniyesinin dışındaysa, hani kendi kullandığınız böyle battaniyeler, çocuklara özel hani organik yumuşatıcılar kullanabilirsiniz. Bunlarda mesela ben küvette de yıkarken ne yapıyordum biliyor musunuz? En son mesela küvette ayaklarımla çiğniyordum bir 10-15 dakika. O suyu değiştiriyordum, tekrar dolduruyordum. Yumuşatıcının içine batırıyordum küvette. Öyle bekletiyordum. Yumuşacık oluyordu battaniye. Şimdi burada da mesela yumuşatıcı koyacağım. Çamaşır sodası yine yumuşatacak ama kokusu hani değişsin. Bir kapak yumuşatıcı koyacağım. Siz kendinize göre kokusu rahatsız etmeyecek yumuşatıcılardan koyabilirsiniz. Ben çocuklara zaten yumuşatıcı kullanmıyorum. Ama bu tarz şeylerde koymanız gerekiyor. Tüylerinin yumuşak olmasını istiyorsanız. Bir kapak bunu da koyduk. Arap sabunu makinede köpürür, onu koyma diyenler var ama bakın köpürmüyor. Yani bunu her defasında söylesem de zeytinyağı var zaten içinde. Tamamen doğal şeylerden üretilmiş. Onun da zararı yok. Çamaşır sodası zaten zararı yok. Bir burada zararlı olan işte yumuşatıcı. Ama onu da mecbursunuz böyle şeyde koymaya. Çıkarttıktan sonra asmasını falan göstereceğim sizlere. Onunla ilgili de söyleyeceğim. Çünkü onlara da dikkat edilmesi gerekiyor. Her zaman olduğu gibi, her şeyde olduğu gibi. Bakalım bu böyle yıkasın dursun. Makine bitti. Kapağının açılmasını bekliyorum. Bu tarz şeyleri makinede bittikten sonra hemen çıkartmaya bakın. Çünkü içinde koku yapar. Ona dikkat edersiniz. Şöyle gördüğünüz gibi üzerinde saçlar olmadan yıkıyorsunuz. Ben bunu hızlıca bir çıkartayım. Ayakta göstereceğim size. Şöyle gördüğünüz gibi göstereyim. Bakın renklerine hiç zaten bir şey olmuyor. Makinede yıkasanız da üstünden o fırçayla aldırdığımız için üzerinde hiç saç yok. Varsa bile birkaç tane vardır. Diğer türlü çünkü ne oluyor? O saçlar böyle üstlerinde düğüm düğüm oluyor. Sonra 2 saat onları temizlemeye çalışıyorsunuz. Valla şu an yumuşacık mis gibi.
Çok da ıslak değil. Şu an gayet rahat bir şekilde kaldırıyorum, indiriyorum ben bunu. Öyle hafif bir durumda. Valla böyle bu şekilde gördüğünüz gibi battaniyenin yapısına göre de önemli. Yapısından dolayı hani böyle daha çok naylonumsu tarzda bir şey söz konusuysa böyle gırç gırç oluyor. Onları mesela hiç sevmem, hiç kullanamam. Bu gayet yumuşak bir şekilde. Yani eski bir battaniye olsa da eskiler zaten her zaman daha iyi, daha kaliteli oluyor. Burada sonlandıracağım ben videoyu. Ondan sonra asmasını kuruduktan sonra sonucunu göstereceğim. Güneş almayacak bir yere asılması gerekiyor battaniyelerin. Neden biliyor musunuz? Kuruma aşamasında diğer halılarda da olduğu gibi sertleşme olmasın diye. Çünkü güneşle direkt maruz kaldığı zaman yapısının sert olmasına sebep oluyormuş. Nereden biliyorum? Ben bunları çok araştırıyorum. Oradan biliyorum. Yani ben battaniyemin sert değil yumuşak olması taraftarıyım. Sarıldığınız zaman yumuş yumuş olsun. O şekilde söyleyeyim. Güneşte kurutmayın. Hava alacak bir yerde göstereceğim zaten nasıl asacağımı. Ara ara ters düz yapmanız gerekiyor. Neden olabiliyor musunuz? Kuruma aşamasında koku yapmasın diye. Ve ipe falan asmayın böyle mandallarla. Mandal izleri oluyor. Çamaşırlığınız varsa çamaşırlığa ya da düz bir şekilde kurutabilirsiniz. Düz bir şekilde, benim çamaşırlığım yüksek. Yüksek olduğu için ben şimdi onu koyacağım. Bir saat sonrası mesela ters düz yapacağım. İz olmasın o demir kısımlarından diye. Haberiniz olsun. Yani kurutmaya da dikkat ettiğiniz zaman yapısına hiçbir şey olmadan bu şekilde battaniyelerinizi makinede de yıkarsınız. Normal evde de yıkarsınız. Değişen hiçbir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde makinede yıkanmayla hiçbir problem olmuyor. Umarım bu tarz battaniyesini benim gibi evde yıkama şansı olmayanlar için makinede yıkayarak bu şekilde tertemiz yaparsınız. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Şu şekilde gördüğünüz gibi ben yine bunu buraya astım. Bir saat sonra ters düz yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. İz olmasın, daha iyi kurusun diye zaten çok çok havalanacak. Yani hatta kurumuş gibi. Çok hafif bir nemlilik var. Şöyle yumuşacık yumuşacık oluverdi. Böyle kurusun bu. Battaniyenin kurumuş hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi hiç iz olmadan kuruttum onu. Sanıyorum 3 saatte falan kurudu. 1 saat sonrası ters şekilde çevirdim. Yine aynı şekilde çamaşırlıkta. Ondan sonra kurudu. Yani benim tüylerimden ötürü şimdi ne kadar yumuşak olduğunu anlayamazsınız. Çünkü çok eski bir battaniye ve artık bu şekilde. Ama yine yumuşak mı yumuşak. Daha başka yapısı olanlarda, daha pamuklu olanlarda bu işlemlerle daha güzel sonuç alırsınız. Benim makineme bu sığdığı için bunu da gösterebildim sizlere. Sonucumuz gördüğünüz gibi bu şekilde. Üzerinde hiç böyle saç, tüy, kıl hiçbir şey olmadan böyle tertemiz yıkıyorsunuz.